Sabreyleyip ciğerini dağlayan, teslim olup Hakk'a gönül bağlayan, iki yüz yıl zellesine ağlayan atamız Adem'e olanı düşün. Bin elli sene ömrü olan, sabredip rızayı Rahman'ı bulan, kırılıp kavmi tufana dalan, ibret al Nuh'a olanı düşün. Düşün oğlum peygamberin suçu ne? Musibetle beyaz geldi saçına, mancınıkla düştü ateş içine. Berdü selam olan Halil'i düşün. İmtihanla has kulları seçildi, ağaç gibi ortasında biçildi. Mübarek kanları yere saçıldı. Zekeriya dosta olanı düşün. Mevlam'dan geliyor bizlere dertler, sabredersen kuzum sevabın katlar. Peygamberi nasıl yemişti kurtlar, Hazreti Eyyub'a olanı düşün. Kırk sene aktı Yakup'un yaşı, genç idi çünkü Yusuf'un yaşı. Kuyuyu attılar, vurdular taşı, on iki yıl zindanda kalanı düşün. Günahı söylemek sanki suç gibi, şehitlik insana olur taç gibi. Kestiler bu zatı misli koç gibi, Yahya peygambere olanı düşün. Altmış üç var idi sultanın yaşı, neler çekti iki cihan güneşi. Uhud tepesinde kırıldı dişi, Sultan-ı Resul'e olanı düşün. Sıddık'ın ayağı garda sokuldu, Ömer'in karnına hançer kakıldı. Osman'ın kanı Kur'an'a döküldü. Küfe'de Ali'ye olanı düşün. Kalemder yazmakla bitmez yazılar, maddi manevi dertler sızlar. Kerbela'da şehit düştü kuzular, Hasan'la Hüseyin'e olanı düşün.